1.806 çarpı 10 üzeri 22 tane demir atomunun tamamı kullanılarak kaç gram demir 3 oksit bileşiği oluşturulur diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar verilen şu demir miktarını hemen mole çevirelim. N eşittir diyoruz. Verilen tanecik sayısı 1.806 çarpı 10 üzeri 22 bölü Avogadro sayımız 6.02 çarpı 10 üzeri 23 şeklinde yazabiliriz. Burada arkadaşlar bakın 1.86'ya böldüğünüz zaman hiç küsuratlarıyla uğraşmayın. Zaten 0,3 yapıyor. Burada da 10 üzeri 22, 10 üzeri 23 olayı var. Bir 10'a daha böleceğiz. O zaman 0.03 mol diyebilirsiniz. 0.03 mol. Peki biz neyin mol sayısını bulduk? Buradaki demir atomunun mol sayısını bulduk. Bu demirin mol sayısı. Yalnız bileşiğin mol sayısına geçerken hemen şuraya yazalım. Bakın demir 3 oksidi yazıyorum. Burada dikkat ederseniz 2 demir var. Bileşik sayımız 1. Yani bileşiğin miktarı demirin miktarının yarısı olacak. 0.03'ü 2'ye böleceğiz. O zaman 0.015 olarak bulabiliriz. Bileşiğin mol sayısını bulduk. Şimdi kütlesine geçelim. N eşittir M bölü MA formülümüz. En meşhur formülümüz. 0.015 eşittir diyoruz. Kütlemizi bilmiyoruz. Mol kütlemiz kaç arkadaşlar? 2 tane demir 2 çarpı 56'dan 112. 3 çarpı 16 48 de oksijen gelirse 160 gram gelecektir. Burada hemen içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman M değerimiz eşittir 2.4 gram olarak çıkar. Yani cevabımız E şıkkı olacak.